Onlar her biri farklı hikayelere sahip insanlar. Kimi doğuştan Amerikan vatandaşı, kimi zor şartlardan kaçarak göçmen olarak geldiği ülkede yeni bir hayat kurmuş. Ortak noktaları ise yaşadıkları hayatın onları bir şekilde İslam'la buluşturması ve kelime-i şehadeti yüreklerinde tasdik etmeleri. iki bin on üç yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından Müslümanların ve İslam'ı tanımak isteyenlerin hizmetine sunulan Diyanet Merkezi, İslam'ı seçerek Müslüman olan on beş Amerikalıyı Türkiye'ye getirdi.
Assalamu alaikum. My name is Erin Boyd. I'm from Washington, D C.
Esselamu Aleyküm. Ben Erin Boyd.
Thank you so much, Diyanet Center, Turkey Municipality of Konya, Istanbul.
Washington D C'de yaşıyorum. Türkiye'ye gelmek, Türk kültürünü ve İslam'ın yaşanışını görmek büyük bir şeref ve zevk.
It's just such an honor and a pleasure to come experience the culture, experience Islam in action.
Allah dualarımı kabul etti. Kalbimdeki iman taşıyor gibi sanki.
My du'as have been answered, the iman in my heart.
İslam'la şereflenen Amerikalılar öykülerini Diyanet T V Haber'e anlattı. Erin Boyd, İslam'la iki bin on yedi yılında tanışmış.
I grew up as a Mormon, which is a specific type of Christianity.
Hristiyanlığın bir çeşidi olan Mormonlara mensup bir ailede büyüdüm.
Going to the Mormon church as a child, I have very specific memories of a lot of things about the Mormon religion that didn't make sense to me.
Çocukken Mormon kilisesine giderdik. Orada bana mantıksız gelen birçok şey olduğunu net bir şekilde hatırlıyorum. Tanrı'ya inanıyordum ama bana öğretilenlere inanmıyordum.
Um, to
Mormon inancından uzaklaştıktan sonra içimde bu sorulara cevap bulamadıkça bu bende bir öfkeye dönüştü.
oppressive in the way towards other people. And so as a child, it didn't make any sense to me, and I questioned it.
Neler olup bittiğini anlayamıyordum.
And then as I grew older, um, I difficulties, parents no longer being together, my desire to continue to
Sonunda ateist oldum. Ama Allah Celle Celaluhu içimde hakikati keşfetme arzusunu daima diri tuttu ki iç huzurumu bulmamın yolu bundan geçiyordu.
and I continued to search for God.
iki bin on yedi yılında İslam'ı bana gerçek manasıyla tanıtan bir arkadaş grubuna dahil oldum ve artık öğrenmeye hazır olduğumu hissettim.
I always, as a child, had love for God. I loved to pray. Uh, I believed in God, but I didn't believe in
Müslüman olmadan önce etrafımda Müslümanlar vardı ve bu bende İslam hakkında bir merak uyandırdı.
And as I got separated from the and continued the struggle and difficulties, I got angry.
Arkadaşlarımdan gördüğüm kadarıyla İslam'a karşı bir hayranlık vardı. İbadet şekillerinin çok güzel olduğunu düşünüyordum.
I didn't understand what was happening, and I became atheist.
İslam'a ilk adımını arkadaşlarıyla birlikte Ramazan'da oruç tutarak attığını belirtiyor.
And as I got separated from the Mormon faith and continued the struggles and difficulties, I got angry.
Bir gayrimüslim olarak sadece Müslüman arkadaşlarımla dayanışma içinde olmak için ve biraz da meraktan dolayı iki bin on yedi yılının Ramazan ayında onlarla birlikte oruç tuttum.
I didn't understand what was happening, and I became atheist. But Allah subhanahu wa ta'ala always kept a curiosity and an appreciation in, in my heart for discovering the truth, for finding peace and finding contentment.
Yine o Ramazan ayında Kur'an'ın İngilizce mealini okudum ve Arapçasını dinledim. O ay boyunca Allah kalbimi açtı ve beni yaratıcımı anlamaya ve bir kul olarak kim olduğumu anlamaya davet etti.
And in two thousand seventeen, I had met a group of friends who began to truly introduce me to Islam in a time where I was ready to really learn more.
Ve Allah kendisine doğru şekilde ibadet etmeyi öğrenmemi nasip etti. Hayatımı en güzel şekilde nasıl yaşayabileceğimi öğrenmek öyle sevinç ve huzur veren bir şeydi ki, dünyadaki zamanımı en güzel şekilde yaratıcımın rızası için geçirmek.
And I decided to fast Ramadan with them, uh, as a non-Muslim, just in solidarity and in curiosity. And throughout the month of Ramadan, I read the Quran, uh, the English interpretation, but also listening to it.
Ramazan'dan tam üç gün sonra kelime-i şehadet getirip Müslüman olmak nasip oldu ve tüm sorularım bir anda son buldu.
And throughout that month, that's when Allah really opened my heart and really invited me to understand.
Artık Müslüman olmaya hazır olduğumu biliyordum.
Müslümanlığa yönelişini de bir heves ve etkilenmeden çok bilinçli bir arayış olarak ifade ediyor. Hidayetindeki en büyük unsursa Kur'an-ı Kerim olmuş.
The English interpretation, but also listening to it. And throughout that month, SubhanAllah, really opened my heart and really invited me to understand who my creator is and who I am as a creation of God.
Ramazan ayı boyunca Kur'an'ı, yani Allah'ın kelamını dinlerken onun soruları üzerine uzun uzun düşündüm. Dinlemeyecek misiniz? Gelmeyecek misiniz? Hakikat yolunu tutmayacak mısınız?
And as and it just gave me the opportunity to learn how to worship Him correctly.
Evet, işte istediğim bu. Aradığım, arayışında olduğum işte bu diye düşündüğümü hatırlıyorum.
And it brought me so much peace and joy to learn how to live my life in the best way for my creator and in the most beautiful way I can here on earth.
Kur'an'ı dinlerken çok mutlu oluyordum ve içimde daha önce hiç tecrübe etmediğim bir huzur hissediyordum. Tüm acılarım, cevap bulamadığım tüm sorular.
So it was such a blessing.
Allah Celle Celaluhu bana Kur'an'la o cevapları bahşetti.
And three days after Ramadan, I took my Shahada. It was no <laughs> questions after that. I knew I was ready to be a Muslim.
Boyd, kendisini en çok etkileyen surenin ne olduğu sorusuna Nasr suresi yanıtını veriyor ve nedenini anlatıyor.
It was the Quran, really, throughout the month of Ramadan, it went from reading the Quran and listening to the Quran and listening to Allah's words, reflecting on his questions over and over again.
Sanırım en çok etkilendiğim Nasr suresi. Fatiha'dan sonra öğrendiğim ilk sureydi. Allah'ın zaferinden ve insanların dalga dalga dine girmesinden bahsediyor.
Do you not listen? Do you not come? Do you not be, you know, here with the truth?
Bu sureyi her okuduğumda kalbime güzellik katıyor sanki. O insanlardan biri olduğumu düşünmek, Allah'ın Müslüman olmayı nasip etmiş olması ne kadar gurur ve mutluluk verici.
And as and as he would answer those questions, I just remember thinking, like, yes, this is what I want. This is what I've been asking for, what I've been searching for.
Çünkü Müslüman olmak ve hem kendimizin hem de diğer insanların iyiliğine hizmet eden değerlerle yaşayabilmek gerçekten kutlanacak bir şey.
I just remember that I would listen and I would read and I would be so happy and feel a peace that I had never experienced before.
Ve bütün bunları mümkün kılan yaratıcımıza, Allah'a ibadet edebilmek yapabileceğimiz en güzel şey.
All the pain, all the never find an answer for. He gave me those answers with the Quran.
Müslüman olduktan sonra hayatında birçok şey değişmiş, farkındalıkları değişmiş, sorumlulukları artmış.
When I decided to start wearing hijab in the United States, that was where I really started facing um, challenges in my transition becoming a Muslim, uh, because, you know, my, my Islam was on show for everyone around me.
Tesettüre girmeye karar verdiğimde Amerika gibi bir ülkede Müslüman olmanın zorluklarıyla tam manasıyla yüzleşmeye başladım. Çünkü artık Müslümanlığım herkesin gözleri önündeydi. Bu yüzden de İslam'ı tam manasıyla temsil edebilmek için hazırlanmam gerektiğini düşündüm.
And so I had to really be prepared to be a representative of Islam.
Dürüst, dindar ve düşünceli bir insan olmalıydım ve böylece insanların dinime karşı olan kötü algısını değiştirmeyi başarmalıydım.
I had to be prepared to be righteous and be pious, be caring, um, and be able to navigate people's discomfort with my religion.
Şu ana kadar gerçekten tehdit olarak gördüğüm fiziksel şiddet boyutunda bir olay yalnızca bir kez başıma geldi.
Um, there was only one time in particular so far where I felt a threat of physical violence, um, but other than that, it's, it, it has been a lot of um, difficult conversations, but for the most part, alhamdulillah, I've been very blessed that I, I haven't um, experienced more of the harm and hardship that other people I know have.
Ama onun dışında karşılaştığım tek güçlük genelde zor tartışmalardan ibaret. Yani genel olarak bana zarar verecek sıkıntılar çekmedim elhamdülillah. Ama Amerika'da yaşayan birçok Müslümanın böyle zorluklar çektiğini biliyorum.
Bu süreçte ne yazık ki insanlık için bir utanç kaynağı olan İslam düşmanı saldırılara da maruz kalmış Erin Boyd.
It's absolutely challenging living as a Muslim in the U S A.
A B D'de Müslüman olarak yaşamak gerçekten çok zor.
Uh, you know, the religion is not respected. It's not understood.
Dine saygı gösterilmiyor.
It's really just not understood.
Aslında temel problem dinin tam manasıyla anlaşılmaması.
People who are Muslim struggle with their Muslim identity, struggle with their practice.
Müslümanlar hem Müslüman kimlikleriyle toplumda var olmakta hem de ibadetlerini gerçekleştirmede zorluklar yaşıyorlar.
Um, you know, the reminders are not so readily available. Like the adhan, you know, the adhan going off across the whole community and everyone knowing that it's time to pray.
Ezan gibi hatırlatıcılar burada olduğu gibi her yerden duyulamıyor ve genel olarak hoş karşılanmıyorsunuz.
Like when you're in the United States, that reminder comes on your phone.
Cehalet bizi gerçekten zorluyor. Peçe takanların terörist kıyafeti giydiği gibi bir algı var mesela.
<laughs> Like you, you don't, you don't respect people challenges.
Ama biz yine de saygılı ve düşünceli bir şekilde insanlara hakikati anlatmanın en uygun yolunu öğrenmek zorundayız.
You know, my, my own family members think I'm homophobic or Um, think that women who wear niqab are wearing that outfit of a terrorist.
Ayasofya önünde gerçekleştirilen röportaj esnasında birden ezan okumaya başlıyor. Ezan-ı Şerif'in hissettirdiklerini de tüm içtenliğiyle dile getiriyor.
I just, I just feel so much beauty, so much peace, so much happiness. Allah knows best.
Kalbimin ferahlığını hissediyorum. İçimde büyük bir sevinç ve huzur var.
And uh, my peace, my, I just feel so grateful to be a Muslim and to know the beauty of Islam and to understand the beauty of my creator, Allah subhanahu wa ta'ala.
Müslüman olduğum için, İslam'ın güzelliklerini öğrenebildiğim için, yaratıcım Allah'ın güzelliğini idrak edebildiğim için çok şükrediyorum. Her vakitte ezanı dinleyebilmek büyük bir şeref.
It's, it's an honor every time I get to listen to that, and it's an honor.
Amerika Birleşik Devletleri'nde kendisi gibi Müslümanlarla bir arada olabildiği Amerika Diyanet Merkezi'nin de Aaron için önemi büyük.
So with the Diyanet Center of America, um, I have worked with them previously.
Amerika Diyanet Merkezi bizlere Allah'ın her yerde olduğunu hatırlatan ve ibadete çağıran çok güzel bir İslam anıtı.
In the winter, we did um, in the D M V region, um, so the area between Washington, D C and Baltimore, Maryland, we did a clothing drive for um, homeless shelter people, homelessness, um, men, women, children.
İlk gidişimde o kadar hayran kalmıştım ki ve Amerika Diyanet Merkezi'nin etkinliklerine katıldıkça devamlı yeni bir şeyler öğreniyorum. İslam'ın bir ibadet, bir de yaşantı boyutu var. Yani İslam dünya ve ahiret hayatının dengelenmesi anlamına geliyor.
Uh, the Diyanet Center was one of the spaces where we were able to receive donated clothing, and we were able to distribute it um, following that in the middle of December.
İlk başta Amerika Diyanet Merkezi'nin bunu nasıl yaptığını anlayamamıştım. Ama gitmeye devam ettikçe merkezin ve genel bağlamda Müslüman toplumun bir parçası olarak ve Türk kültürünü de işin içine katarak neler yaptığını anlamaya başladım.
So it was really such a blessing to be able to work with the Diyanet Center. Uh, I also worked with a few other mosques in the area and, and looking forward to continue partnering and collaborating.
Gerçekten çok güzel ve etkileyici işler yapıyorlar. İnsanlarla ilgilenişiniz, ibadet edişiniz, dua edişiniz, İslam'ı günlük yaşantınızın bir parçası haline getirişiniz.
Uh, and you, I, I'm so, I'm so enthralled with Turkey. I, it's so much more than I ever expected. It's really funny because my, my Turkish friends would always tell me how beautiful and how amazing and wonderful it is here.
İnsanları güler yüzle karşılıyorsunuz ve dürüst, adil ve samimi ilişkiler inşa ediyorsunuz.
And of course, you never really understand until you experience it firsthand.
İnsanların yararı için çalışıyorsunuz. Hem Türk toplumuna hem de tüm dünyaya yönelik işler yapıyorsunuz.
Um, the, the warmness of the culture, the way in which, you know, guests are taken care of, whether they're guests coming from the Diyanet Center or they're guests coming as refugees.
Maşallah. Amerika Diyanet Merkezi'nin yakınında yaşıyor olmak benim için büyük bir şans.
Amerika Diyanet Merkezi'nin yardım çalışmalarına da destek veren Boyd, Diyanet İşleri Başkanlığı ve Konya Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla Türkiye'ye gerçekleştirdikleri ziyaretten çok etkilendiğini belirtiyor.
Oh my goodness, right?
I, I'm so, I'm so enthralled with Turkey. I, it's so much more than I ever expected.
Türkiye beni gerçekten büyüledi.
It's really funny because my, my Turkish friends would always tell me how beautiful and how amazing, how wonderful it is here.
Beklentimin çok çok üzerinde. Türk arkadaşlarım hep Türkiye'nin ne kadar güzel bir yer olduğundan bahsederlerdi ama tabii ki insan bizzat görmeden tam olarak anlayamıyor.
And of course, you never really understand until you experience it firsthand.
Türk kültürünün sıcaklığı çok etkileyici.
Um, the, the warmness of the culture, the way in which, you know, guests are taken care of, whether they're guests coming from the Diyanet Center or they're guests coming as refugees from other countries.
İster Amerika Diyanet Merkezi'nden olsun, isterse yurt dışından gelen mülteciler olsun, misafirlere olan ilgi ve özen çok etkileyici. Türk tarihini hat ve ebru gibi geleneksel sanatları öğrenmek, geleneksel müzik aletlerini ve güzel ilahileri dinlemek, yüzlerce yıl içerisinde gelişmiş sanatları görmek.
Um, you know, we get to learn so much of, cult of Turkey is living culture.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zamanından beri bu değerlere Türkiye'de hala önem verilmesi ve yaşatılması çok güzel.
Uh, learning about the history, learning about, you know, the calligraphy, the marbling, um, nasheeds that have been sung or practiced and made art for thousands.
Burada olup Türk kültürünü tanımak, Müslüman olmakla bir kez daha gurur duymama sebep oluyor.